Zen Elektrostatik Filtre olarak bugün İstanbul Başakşehir'deyiz. Müşterimizin makine kurulumunu yaptık. Şu anda çalışıyor. İkili filtre makinesi bu şekilde. Şu anda kurulumunu yapmış bulunmaktayız. Ve makinamız çalışıyor. Bacamız dışarıdadır. Ve şu anda ızgaranın üstü dolu. Bacamızdan hiçbir şekilde duman çıkmıyor şu şekilde. Önceden çok büyük şikayetler olduğu için yan bina dairedeki komşularımızdan böyle bir kurulum yaptık Başakşehir'de. Bakmak isterseniz veya müşterimize bilgi almak isterseniz burada telefon numarası da var. Arayıp öğrenebilirsiniz. Teşekkürler.